Dostlar selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte dokunmatik bir şekilde 220 voltluk lambamızı yakıp söndürme devresini tasarlayacağız. Evet, devremize geçmeden önce sizlere şöyle bir bildirimde bulunacağım. Bu uygulamada 220 volt şebeke elektriği kullanılacaktır. Eğer elektrik hakkında bilginiz yok ise gerekirse bu uygulamayı yapmayınız. Çok önemli bir şekilde yapmanız gerekirse elektrikçi bir arkadaşınızdan veya birinden yardım alarak yapınız. Çünkü çarpılma riskiniz var dostlar. Buna göre güvenlik önlemlerinizi alınız. Ben bildirimimi yaptım. Şimdi devremi önce bir test edelim. Daha sonra nasıl yaptığımızı detaylı bir şekilde öğrenme işlemine geçelim. Şimdi burada iki tane kablo bıraktım. Ben bu kablolara dokunduğum an ampulüm yanacaktır. Şimdi yavaşça yaklaşıyorum ve dokundum. Lambam yandı. Şimdi söndürmek için ne yapacağız diye sorabilirseniz burada beyaz bir kablo var. Ona dokunduğum an ampulüm yine sönecektir. Evet, yavaşça geliyorum ve dokundum, söndü. Bu şekilde dostlar devremiz. Şimdi geçelim bu uygulamayı nasıl yaptığımızı öğrenmek için videonun devamını izleme işlemine. Dostlar, önce malzemelerimizi tanıyalım, daha sonra uygulamamızı yaparız. Bir adet rölemiz var. Rölemiz 12 voltluk bir röledir. Bir adet MOSFET'im var. MOSFET'imin değeri IRFZ44N. Bir adet 9 voltluk bir pil. Bir tane 9 voltluk bir pil başlığı. Bir adet erkek bir fiş. Bir tane de duya ihtiyacımız var. MOSFET'imi aldım masama. MOSFET'imin yüzü bize bakacak şekilde alıyorum. Sehpama yerleştiriyorum. Rölemi aldım masama. Rölemin alt taraftaki 3 bacağının şu iki tanesini, yani bobinaj bacaklarının birini getiriyorum. Bu MOSFET'imin orta bacağına lehimleyeceğim. Fişimi aldım masama ve yanında bir tane de kablo aldım. Bu kablonun bir ucunu getireceğim, fişimin herhangi bir ucuna takacağım. Diğer ucunu da getirip bu rölemin orta bacağına lehimleyeceğim.
Duyumu aldım masama. Bu duyumun iki tane kablosu var. Bu kablonun birini getireceğim. Bu fişimin diğer bacağına bağlayacağım. Bu diğer kablomu da getireceğim. Bu boşta olan 3 tane bacağımın şu üstteki bacağı lehimleyeceğim. 9 voltluk pil başlığımı aldım. Kırmızı kablo artı attım. Beyaz kabloda eksi attım. Bu kırmızı kabloyu yani artı hattımı bu rölemin diğer bobinaj kablosuna lehimleyeceğim. Bu beyaz kablomu yani eksi hattımı da getirip MOSFET'imin son bacağına lehimleyeceğim. İki parça kablo alıyorum. Bu kablolardan birini getireceğim. Rölemin bacağına 9 voltluk artı hattımı lehimlemiştim. Oraya lehimleyeceğim. Diğerini de getirip MOSFET'imin birinci bacağına lehimleyeceğim. Böylelikle tüm bağlantıları sağladık. Şimdi de geçelim test aşamasına. İlk başta 9 voltluk pilimi devreme ilave ediyorum. Şimdi devreme 220 volt enerji vereceğim. Burada 220 volt enerji kullanacağız arkadaşlar. Lütfen dikkatli olunuz. Eğer elektrik hakkında bilginiz yok ise bu uygulamayı gerekirse yapmayın. Veya çok yapmak da istiyorsanız elektrik hakkında bilgisi olan insanlara danışın. Şurada röle kısmının kontakları veya bobin uçlarına kesinlikle ellemeyin. Bu uygulamayı yapacaksanız delikli plaket kullanın veya buralara bolca silikon çekin.
Şimdi beyaz kabloma dokunduğumda lambam sönecek. Bu şekilde iki kabloya aynı anda dokunduğumuzda lambamız yanıyor. Beyaz kabloya dokunduğumuzda sönüyor. Şimdi iki kabloya aynı anda dokunacağım. Evet. Şimdi beyaz kabloya dokunuyorum. Evet dostlar, uygulamamız bu şekilde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buna benzer videoların devamı için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.